Evet arkadaşlar, bugün de cümlenin öğeleri konusunda karşınızdayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, cümlenin öğeleri konusunu temel öğeler ve yardımcı öğeler olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Temel öğe dediğimiz bir cümlenin olmazsa olmazları, yani bunlar olmazsa cümle diye bir şeyden söz konu, e, bahsetmemiz söz konusu değil arkadaşlar. Temel öğelerimizden birincisi yüklem, ikincisi özne. Tabii ki öznenin kendi içerisinde çeşitleri var. Bununla birlikte temel öğelere yardımcı olan yardımcı öğelerimiz var. Nesne, dolaylı tümleç, zarf tümleci ve edat tümleci olmak üzere. Hemen ilk ve en önemli öğemiz yüklemle başlıyoruz. Neden önemli öğe diyoruz arkadaşlar? Çünkü biz cümleyi öğelere ayırma işini aslında yükleme göre yapıyoruz. Yani cümlenin öğelerini bulmak için, cümleyi oluşturan öğeleri bulmak için yükleme göre görevi nasıl? Buna bakıyoruz arkadaşlar. Ve bu göre, e, öğeleri bulmak için de bütün sorularımızı yükleme soruyoruz. Bu yüzden cümlenin öğelerinde yüklemi bulmak en önemli göreviniz. Çünkü yüklemi yanlış bulursanız diğer öğeleri de arkadaşlar yanlış bulma olasılığınız var. Evet, yüklemin tanımına bakalım. Yüklem ne demekmiş? Cümlede yargıyı üzerinde taşıyan iş, oluş, kılış ya da düşünceyi zamana ve kişiye bağlı olarak bildiren öğedir. Yüklem ya bir çekimli fiil olacak ya da ek eylem almış isim soylu sözcük olacak arkadaşlar. Yani yüklem deyince kesinlikle aklınıza yüklem eşittir fiil olayı gelmesin. Yüklem deyince illaki kelime fiil olmak zorunda değil. İsim ya da isim soylu sözcük de cümlenin yüklemi olabilir. Burada bilmeniz gereken en önemli şey şu. Tamlama, deyim, ikileme, birleşik sözcükler ve benzeri söz öbekleri. Eğer yüklem olursa parçalanmadan bir bütün olarak değerlendirilmek zorundadır. Yani e, daha çok bu aşağıdaki cümlelerin hangisi sadece temel öğelerden oluşmuştur diye soru getiriyor arkadaşlar. Temel öğeler dediği özne ve yüklem. Ee, daha çok bir deyim, bir tamlama yüklem olduysa özne ve yüklemden oluşma olasılığı çok büyük bir e, olasılık arkadaşlar. Hemen e, yüklemlerimize bakalım. Yüklem ne dedik? Sadece fiil olmaz. İsim ya da isim soylu sözcükler olabilir dedik. Mesela en güzel ödül kitaptır cümlesinde kitaptır benim Yüklemim arkadaşlar gördüğünüz gibi burada kitapmak diye bir şey olmadığı için yüklemim bir isimden oluşur. Sıkıntılı ruhumu anlatan tek şey şiirdir cümlesinde ise cümleyi yargıya bağlayan kelime şiirdir kelimesi. Gördüğünüz gibi şiir ismi ek eylem alarak isim e, yüklem haline gelmiş. Orman havası temiz mi temizdi derken gördüğünüz gibi arkadaşlar şu ikilemeyi parçalamıyorsunuz. Sadece temiz diye yüklem almıyorsunuz. Temiz mi temiz ikilemesini tamamen yüklem olarak almanız gerekiyor. O bu tür şeylere pabuç bırakmaz. Pabuç bırakmak bir deyimdir arkadaşlar. Yüklem olduğu için de ne yapmanız gerekiyor? Tamamen hepsini e, yüklem olarak almanız gerekiyor. Deyim olduğu için ayırmamanız gerekiyor. Bu konuda bize en çok destek olan sizdiniz cümlesinde. Gördüğünüz gibi sizdiniz kelimesi burada zamir, zamirde yüklem olabiliyor. Sizi yalnız bırakıp giden kim? Soru cümlesi görüyorsunuz ve burada soru anlamı veren bir soru zamiridir. Gördüğünüz gibi cümlemin yüklemi bir soru zamiridir. Bütün bunların sorumlusu sendin. Yüklemim sendin kelimesi, sen kişi zamiridir. Gördüğünüz gibi sadece e, fiiller değil, kişi zamiri de yüklem olabilir. Müdürün odası düzensizdi. Düzensiz kelimesi e, tür olarak bir sıfattır arkadaşlar. Düzensiz oda, düzensiz ev gibi. Gördüğünüz gibi bu kelime de yine yüklem olmuş. İbrahim'in yeni aldığı araba güzelmiş. Yine bir sıfattır arkadaşlar. Bu iş karşılığı verdikleri maaş çok azmış derken gördüğünüz gibi bir zarfında yüklem olduğunu görüyoruz. Şimdi artık sen de herkes gibisin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada bir e, edatım var. Herkes gibisin. Benzerlik özelliği kattığı için ben buna edat öbeği diyorum. Edat öbeğinin de yüklem olduğunu görüyorsunuz. Buranın tek eksiği nitelikli bir okuldu. Şimdi nasıl okul? Nitelikli bir okul. Gördüğünüz gibi burası bir sıfat tamlamasıdır arkadaşlar. Sadece okulun altını çizip yüklem olarak yazamazsın. Yanlış yaparsın. Tamlama olduğu için hiçbirini bölmüyorsun. Tamamen sıfat tamlamasının hepsini yüklem olarak almak zorundasın. Bizi en mutlu eden şey sevgi şiirleriydi. Ne şiirleri? Sevgi şiirleri. Gördüğün gibi burası bir isim tamlaması, belirtisiz isim tamlaması. Yine sıfat tamlamasında olduğu gibi tamlamaları bölmüyoruz arkadaşlar. Tamlamanın tamamına yüklem diyorsunuz. Evet, yüklem bulmaya gördük. Gelelim artık diğer temel öğemize arkadaşlar. Özne diyeceğiz. Bakın bütün hepsinde mantık aynı. Bütün öğelerimi bulduran yüklem hariç sorularım var. Ben yüklemi doğru olarak bulduktan sonra Öğeleri arkadaşlar hangi sorularla bulmam gerekiyorsa yükleme o soruları yönelteceksiniz. Zarf tümleci de bulacak olursanız, dolaylı tümleçte, nesne de bulacak olursanız hepsini bulduğunuz yükleme soruları yöneltiyorsunuz. Gelelim özneye. Evet, öznenin tanımına diyoruz ki yüklemdeki işi yapandır özne. Özellikle fiil cümlelerinde, isim cümlelerinde ise yargıyı yargıya konu olan, yargıyı tanıtan varlıktır diyoruz. Yükleme kim ve ne sorularını sorarak buluyoruz arkadaşlar özneyi, çünkü işi yapandır diyoruz. Yani yüklemde neden bahsediyorsam onu yapan özne olacak. Özneler bulundukları duruma göre dörde ayrılıyor arkadaşlar. Özellikle fiilde çatıda bu özne çeşitleri işinize çok yarıyor. Bu yüzden e, cümlenin öğelerini tam olarak öğrenmeden fiilde çatıyı öğrenmeye çalışmayın. Gerçek özne dediğimiz özne, yüklemdeki işi ya da varlığı kendisi yapan öznelerdir. Nasıl olacak bu? Hemen bakalım. Kardeşim bu konuda yardımcı oldu. Yardımcı olmak görüyorsunuz. Yardımcı eylemle yapılmış bir birleşik fiil. Tamamen yüklem diye alıyorum. Öznenin sorusu kim ve neydi? İnsanlarda kim, insan dışı varlıklarda ne sorusunu kullanıyorum. Yardımcı olan kim? Cevabım nedir? Kardeşim. Burada kardeşime özne derim fakat hangi özne olduğunu anlamam için şöyle bir ilerleme e, sürdürmem gerekiyor. Yardımcı olma işini kardeşim kendisi mi yapıyor arkadaşlar? Evet. O zaman bakın, yardımcı olma işini yani yüklemdeki işi kardeşim kendisi yaptığı için gerçek öznedir. Filmin konusu hiç ilginç değildi. İlginç değildi. Görüyorsunuz yine benim yüklemim. İlginç olmayan ne? Filmin konusu dersin. İlginçlik ya da ilginç olmama durumunu filmin konusu kendisi üzerinde taşıdığı için gerçek özne dersiniz. Gelelim gizli özneye. Arkadaşlar cümlede özne bu şekilde açıkça yazılmıyorsa, ben özneyi sadece sorduğum sorularla buluyorsam bu bir gizli öznedir. Hemen tanımımıza bakalım. Cümledeki özne açıkça verilmeyip yüklemdeki kişi ekinden bulunuyorsa gizli öznedir diyeceğiz. Gün boyu seni arayıp durduk. Burada kişi ekine dikkat edin. Arayan kim? Bizdir değil mi arkadaşlar? Bakın burada birinci çoğul kişi eki vardır. Arayan kim? Biz. Biz kelimesi bakın cümle içerisinde gösterilmemiş. Ben sadece sorduğum soruyla buldum bunu. Şuradaki şahıs ekinden buldum. O zaman buradaki biz gizli öznedir. Gizlenmiştir. Sorduğun soruyla açığa çıkar. Gelelim sözde özneye.
Cümledeki özne yüklemdeki işi yapmayıp sadece yapılan işten etkileniyorsa sözde öznedir. Yani sözde kalmıştır onun özneliği. Gerçekte şurada iş yapma görevini gerçekleştirmez. İşin kim tarafından yapıldığı belli olmayan cümlelerde geçici özne görevi e, üstlenir arkadaşlar. E, bunu daha iyi anlamak için edilgen çatılı fiillere e, tekrar dinlemeyi unutmayın. Yüzbaşı Mehmet çatışmada vuruldu. Şimdi vuruldu yüklemim. Vurulan kim? Yüzbaşı Mehmet. Bakın öznedir. E, çünkü sorumuza cevap vermiştir ama burada vurulma işini, vurma işini yapan Yüzbaşı Mehmet değildir. Başkasıdır ama vurma işini yapan belli olmadığı için ben burada Yüzbaşı, Yüzbaşı Mehmet e, öznesine sözde özne derim. Gerçekte vurma işini yapmaz, sadece bundan etkilenir ama e, vurma işini yapan belli olmadığı için geçici öznedir. Gerçek öznem belli değil çünkü. Örtülü özne ise arkadaşlar özellikle edilgen çatılı fiillerde hem işi yapan hem de işten etkilenen bir arada olursa örtülü özne vardır diyoruz. Ee, özellikle örtülü özneyi tarafından kelimesini gördüğünüzde, yüzünden kelimesini gördüğünüzde, ötürü, nedeniyle ve C ekiyle gördüğünüzde bulabilirsiniz arkadaşlar. Çocuklar doktor tarafından tedavi edildi. Bakın tedavi edildi. Tedavi etmek yardımcı eylemi, birleşik fiilim pardon. Tedavi edilen kim? Çocuklar. Öznemizi bulduk. Ama bakın tedavi etme işini kim yapmış? Doktor tarafından diyor. İşi yapan da e, işten etkilenen de bir arada. Ama görüyorsunuz ki yüklemim edilgen. Bu yüzden ben çocuklara sözde özne, doktorlar tarafından söz öbeğine de örtülü özne demek zorundayım. Özellikle dediğim gibi tarafından, yüzünden, ötürü, nedeniyle ve C ekinde bunu aramalısınız. İşte kanunlar belediyece onaylandı cümlesindeki gibi. Onaylanan ne? Kanunlar. Özne dersiniz ama e, kim tarafından diye sorduğunda belediyece cevabını alırsın. İşi yapan ve etkilenen bir arada olduğu için o belediyece kelimesi örtülü öznedir fakat kanunlar kısmı yine sözde öznedir. Evet, temel öğelerimizi e, burada bitiriyoruz arkadaşlar. Gelelim yardımcı öğelere. E, tekrar bir hatırlatma yapayım. Eğer soruda hangisi temel öğelerden oluşan bir cümledir diyorsa özne ve yüklemi kastediyordur arkadaşlar. Sakın bu soruya düşmeyin. Gelelim nesneye. Nesne dediğimiz şey Ee, yüklemin bildirdiği işten etkilenen öğedir arkadaşlar. Yani özne yüklemdeki işi yapan, nesne bu öznenin yaptığı işten etkilenen öğedir. Yükleme sorulan ne, neyi ve kimi sorularıyla bulunur arkadaşlar ve nesnemizi ikiye ayırıyoruz. Belirtili nesne ve belirtisiz nesne olmak üzere. Bunları ayırt etmenin yolu çok basit arkadaşlar. Belirtme durum hali var, durum eki vardır. Biliyorsunuz ismin E hali, İ hali, D hali, den hali dediğimiz çekim eklerimiz vardır. Özellikle bakın ismin belirtme ekini I, I, U, Ü olarak alan nesnelere ben belirtili nesne derim. Onların sorusu da kimi, kimi ve neyi şeklinde olur. Onlar da belirtme hali ekini alır. Belirtme hali ekini almayanlar ise belirtisiz nesne olur. Onların sorusu da yine ek almamış olarak ne şeklinde karşımıza çıkar. Hemen örneklere bakalım. Çiftlikte kapıları her zaman o kapatır. Kapatır benim yüklemim. Hemen sorumuzu soralım. Kapatan kim? O. Öznemiz. Neyi kapatır? Kapıları. Gördüğünüz gibi kapı kelimesi de belirtme hali ekini aldığı için belirtili nesnedir. Zaten gördüğünüz gibi neyi sorusunu sordum. Arkadaşımı çok sevmişler. Kimi sevmişler? Yine burada bakın insan söz konusu olduğunda kimi, insan dışı varlıkta ne ve neyi sözcüklerini kullanıyoruz. Kimi sevmişler? Arkadaşımı. Gördüğünüz gibi arkadaşımı kelimesi de yine belirtme hali ekini almıştır ve belirtili nesne olmuştur. Belirtisiz nesne ise ne sorusuna cevap verir ve belirtme hali ekini almaz. Birkaç bardak kola içtim. Ne içtim? Birkaç bardak kola derken gördüğünüz gibi kolada ek yoktur arkadaşlar. Belirtme hali eki yoktur. Belirtisiz nesnedir. Arabayı sattı, parasıyla ev aldı. Sıralı bir cümle görüyorsunuz. Neyi sattı? Arabayı. Belirtme hali eki aldığı için belirtili nesne. Parasıyla ev aldı. Ne aldı? Ev. Bakın görüyorsunuz ev hiçbir ek almamış. Belirtisiz nesnedir arkadaşlar. Buradan sorularda en fazla karıştırdığınız şey nesnenin aldığı belirtme hali ekiyle iyelik ekini karıştırmamanız gerekiyor arkadaşlar. İyelik üçüncü tekil şahıs eki I, I, U, Ü ile İ hal ekini karıştırmamalısınız dedim. Mesela evi çok güzel cümlesine bakalım. Buradaki evi İ hali eki almış ama belirtme hali eki değildir. Bakın başına onun getirdiğinizde anlamlı olur. Onun evi çok güzel dersiniz. Burada sadece nesneyle bir alakası yok. Ee, bu eki belirtme hali ekiyle karıştırmamalısınız. Karıştırmayın diye verdim. Mesela evi bir güzel temizledi dediğimde bakın buradaki i ise belirtme hali ekidir. Onun evi bir güzel temizledi diyemezsiniz çünkü başına onu gelmez. Belirtme hali ekidir ve belirtili nesnedir arkadaşlar. Evet, nesneyi de böyle buluyoruz. Gelelim dolaylı tümleçe. Yine dolaylı tümleçin de e, diğer adını söylemeden geçemeyeceğim. Yer tamamlayıcısıdır arkadaşlar. Yüklemin anlamını yine hepsi bakın e, yüklemle bulduğumuz öğeler. Dolaylı tümleçler yüklemin anlamını bulunma, yönelme, çıkma anlamlarıyla tamamlar arkadaşlar. Ve bunu da bulunma hali ekiyle, yönelme hali ekiyle ve çıkma hali ekiyle yaparlar. Yükleme sorulan kime, kimde, kimden, neye, neyde, neyden, nereye, nerede, nereden sorularıyla bulunurlar. Fazla soru gibi gör, e, gelebilir size ama bakın bunlarda da ismin e hali eki, yönelme hali ekini, bulunma hali ekini, ayrılma hali ekini görürsünüz. Yani baştaki şu yüklemin anlamını bulunma, yönelme, çıkma anlamlarıyla tamamlarlar dediğimde aslında sorularında da bunları göreceksiniz. Yüklemin, yüklemdeki işin nerede yapıldığını bildirdikleri için diğer adı yer tamamlayıcısıdır. Bizim karşımızdaki yeni yapılan eve taşındılar. Nereye taşındılar? Bizim karşımızdaki yeni yapılan eve. Evde, eve demiyorsunuz sadece, dikkat. Bak burada sıfat fiil var. Burası bir sıfat tamlaması. Tamlamaları bölmüyorduk. Bu yüzden nereye taşındılar diye sorduğumda sadece eve demiyorsun. Bizim karşımızdaki yeni yapılan eve diyorsun ve buradaki yönelme hali ekini lütfen unutma. Kralın mezarı olan bahçede bir gül varmış. Varmış benim yüklemim. Nerede gül varmış? Kralın mezarı olan bahçede. Sadece bahçedeyi almıyorsun. Bak burada yine bir sıfat fiilim var, bir sıfat tamlamam var. Bulunma hali ekini de gördün. Ne diyeceksin? Dolaylı tümleç. Var olan yeri söylüyor çünkü. Adam karısına sokak ortasında bağırdı.
Bağırdı benim yüklemim. Nerede bağırdı? Sokak ortasında. Bak, bulunma hali ekim burada. Kime bağırdı? Karısına. Yönelme hali ekim burada. Bir dolaylı tümleç daha var. Dolaylı tümleçin gördüğün gibi dokuz tane sorusu vardı. Bu yüzden bir cümlede arkadaşlar duruma göre birden fazla dolaylı tümleç olabilir. Bakın buraya kime sorusunu sordum. Karısına cevabını aldım dolaylı tümleç. Nerede bağırdı sorusunu sordum. Bulunma hali ekiyle bir yer adı buldum. Ona da yine dolaylı tümleç dedim. Burada çok önemli bir notum var. Özellikle bakın arkadaşlar. İsmin E, D, den ekini alan her sözcük dolaylı tümleç olacak diye bir kuralım yok. Bunlar onu bulmada bana yardımcıydı ama bu ekleri taşıyan durum, miktar ve zaman zarfları da var. Yani bir cümlede illaki ismin D, E ve den hali dolaylı tümleç olacak diye bir şey yok. Eğer bu kelimeler, bu ekler geldiği kelimelere zaman, durum ve miktar anlamı katıyorsa zarf tümlecidir. Çantasını akşamdan hazırladı. Evet, burada den hali eki var, ayrılma hali ekim var ama ne zaman hazırladı diye sorduğumda akşamdan cevabını alırım. Akşamdan kelimesi bana bir zaman bildirir. Bu yüzden dolaylı tümleç değil, zarf tümlecidir. Birden yanıma yaklaştı. Nereye yaklaştı? Yanıma. Dolaylı tümleç. Nasıl yaklaştı? Birden. Görüyorsunuz aynı ekten ama burada durum anlamı bildirdiği için zarf tümleci diyeceksiniz. Özellikle bakın ismin E, D ve den halinde zaman, durum, miktar anlamı gördüğünüzde kesinlikle zarf tümleci diyorsunuz. Dolaylı tümleç demiyorsunuz. Evet, gelelim zarf tümlecine. Zaten birazcık bahsetmiş olduk. Yüklemi yer, yön, zaman, durum, miktar ve soru anlamlarıyla tamamlayan söz ya da söz grubudur. Zarf tümleçleri zarf fiiller ve zarflarla aynı özelliktedir arkadaşlar. Birini bulmuş olmanız diğerlerini de bulduğunuzun kanıtıdır. Yükleme sorulan nasıl, ne zaman, ne kadar, niçin sorularıyla bulunur. Hemen bakalım. Saçlarıyla oynamaya başlayınca önemli şeyler düşünürdü. Ne zaman düşünürdü? Saçlarıyla oynamaya başlayınca. Zaman anlamı verdiği için zarf tümleci deriz. Bakın burada ınca ince zarf fiil ekim de vardır. Zarf tümlecini bulmak demek zarf fiili de bulmak demektir. Böylelikle gördünüz. Öğretmenimiz az önce dışarı çıktı. Nereye çıktı? Dışarı. Zarf tümleci. Ne zaman çıktı? Az önce. Yine zaman anlamı verir. Zarf tümlecidir. Arkadaşlar bakın. Nereye sorusunu dolaylı tümlecin neresi, nereye sorusuyla karıştırmayın lütfen. Bakın yer yön zarfı olduğu zaman nereye sözcüğü Yer yön zarfları ek almaz. Yer yön zarfları, yer yön bildiren sözcükler durum eki alırlarsa nesne ya da dolaylı tümleç olurlar. Yani bakın burada nereye çıktı? Dışarı çıktı dedim. Herhangi bir eki yok. Yer yön zarfıdır. Ama öğretmenimiz az önce dışarıya çıktı deseydim, dışarı kelimesi yönelme hali ekini aldığı için isimleşecekti ve cümlenin dolaylı tümleci olacaktı. Buna çok fazla dikkat edin. Yer yön zarfları kesinlikle ek almaz. Örneklerimize bakalım arkadaşlar. Adam aşağıya bakıyor. Nereye bakıyor? Aşağıya. Gördüğünüz gibi burada ek aldığı için zarf tümleci yer yön zarfı değildir. Dolaylı tümleçtir. Çocuklar dışarıyı kirletmiş. Neyi kirletmiş? Dışarıyı. Yine bakın yer yön bildiren kelime belirtme hali eki aldığı için cümlenin nesnesi görevindedir. Yer yön zarfı görevinde olamaz. Kadın üzülerek soruyu cevapladı. Neyi cevapladı? Soruyu nesne. Nasıl cevapladı? Üzülerek zarf tümleci diyoruz. Niçin olaylara olumsuz bakıyorsun? Bakın burada niçin zarf tümlecidir. Çünkü sebebini söylemenizi ister. Neye bakıyorsun? Olaylara dolaylı tümleç. Nasıl bakıyorsun? Olumsuz zarf tümlecidir. Arkadaşlar cümlenin öğelerinde yanlış bulmak istemiyorsanız izleyeceğiniz yollar var. Cümlenin öğelerinde her zaman birinci olarak yüklemi bulmanız gerekiyor. Yüklemden sonra kesinlikle özneyi bulacaksınız. Sonrasında nesneyi, dolaylı tümleci, zarf tümlecini ve en son edat tümlecini bulmanız gerekiyor. Bu sırayı izlerseniz kesinlikle yanlış bulmazsınız. Eğer bakın özneden önce nesneyi bulursanız ikisinin ortak olan ne sorusunu yanlış sorar, sorarsınız. Nesne yerine e, pardon özne yerine nesneyi bulmuş olabilirsiniz. O yüzden önce yükleme e, öznenin sorusunu sor, özneyi bulmak iste, sonrasında nesneyi bul. Edat tümleci ise arkadaşlar bakın edatlarımız var. İçin, kadar, gibi gibi. Ee, bazen işte sorularda bunlarla öbekleşen e, kelimeler oluyor. Mesela senin için buraya geldim cümlesinde. Kimin için geldim? Senin için dersin. E, edatla öbekleştiği için buna edat tümleci de, demen gerekiyor. İşte sabaha kadar seni bekledim. Ne zamana kadar? Sabaha kadar. E, kadar edatıyla birlikte öbekleştiği için ben buna yine edat tümleci derim. Evet, konumuz burada bitiyor arkadaşlar. Sayfaya ne yapıyorsunuz? Abone, abone olmayı unutmuyorsunuz. Diğer bir konuda görüşmek üzere.